Tasman F X, yatırımcılara yüksek getiri vaat ederek dikkat çeken ancak kazanç elde eden kullanıcıların paralarını çekmelerine izin vermeyen organize bir yatırım aldatmacası sistemidir. Özellikle MetaTrader dört ve MetaTrader beş gibi popüler işlem platformlarını kullanarak güven veren bir görüntü çizen bu yapı, yatırımcıları yanıltıcı yollarla sisteme dahil etmekte ve sistematik mağduriyetler yaratmaktadır. Web sitelerinde paylaştıkları sahte analiz raporlarıyla profesyonel bir görünüm sergileyen Tasman F X, yatırımcıların güvenini kazanmak için gerçek dışı içeriklerle algı yönetimi yapmaktadır. Ancak yatırımcı deneyimleri incelendiğinde platformun lisanssız olduğu, para çekim süreçlerinde kullanıcıları ciddi şekilde zarara uğrattığı görülmektedir. Tasman F X'in kullandığı başlıca aldatma yöntemleri, para çekim öncesi yatırım zorunluluğu. Kullanıcıların kazançlarını çekmek istemesi durumunda önce küçük bir meblağ yatırmaları gerektiği söylenmekte. Ardından vergi, komisyon, banka masrafı gibi uydurma kalemlerle ek ödemeler talep edilerek çekim süreci bilinçli olarak uzatılmakta ya da tamamen engellenmektedir. Ters işlem ve bilinçli zarar ettirme, platformun işlem algoritmalarının yatırımcı aleyhine çalıştığı, özellikle yüksek kaldıraçla pozisyon açtırılarak kullanıcıların bilinçli şekilde zarara yönlendirildiği belirtilmektedir. Böylece hem kazanç engellenmekte hem de sermaye kaybı yaşatılmaktadır. Sahte analiz ve güvence taktikleri, sistem yatırımcıyı ikna etmek adına uydurma teknik analizler paylaşmakta ve güvenilirlik algısı yaratmaya çalışmaktadır. Ancak yatırım kararları çoğunlukla yatırımcıyı zarara sürükleyecek biçimde yönlendirilmektedir. Lisanssız ve denetimsiz yapı. Tasman F X'in Türkiye'de Sermaye Piyasası Kurulu, S P K tarafından onaylanmış herhangi bir lisansı bulunmamaktadır. Bu durum, yatırımcıların yasal koruma alanı dışında işlem yaptığı anlamına gelir ve oluşan zararlarda hak arama sürecini oldukça karmaşık hale getirir. Bu tür durumlarda yatırımlarınızı geri almak veya hukuki süreç başlatmak oldukça zorlu bir süreçtir. Ancak yine de blok zincir ve bilişim hukuku konusunda uzmanlaşmış bir hukuk ofisinden destek almak bu süreçte atılacak en doğru adımdır.